Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün hileli Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, hileli Brawl Stars nasıl yüklenir, nasıl şey yapılır linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bir önceki videomda da altına linkini koymuştum. Oradan da indirebilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar Nani var burada. Bütün karakterlerim max. Bir Gale'la oynayalım bence. Bence oynayalım bir Gale'la. Oynayalım Gale'la, değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar Nani ile de oynayayım mı? Nani maxken bu arada 2940 vuruyor. Yani buradan Lazali'ye sesleniyorum. Lazali, bayağı kupa kazanabileceksin kardeşim. Hadi açılıyor. Oh yeah. Başladı. Alalım şu yükü hemen buralar. Hop. Hop. Aldık. Git lan. Git lan. Arkadaşlar burada gerçek oyuncularla oynuyoruz. Bunlar şu anda hile. Biz de hileli oynuyoruz. Baksanıza arkadaşlar. Yoksa herkes kostüm alıyor ya. Bazıları yeni karakteri de alıyor. Bazıları Nani falan alıyor yani. Arkadaşlar alıyorlar yani. Bu arada o 1000 puan iyileşiyor biliyorsun değil mi? Orada da Gale var. Kes onu. Adamsın. Evet arkadaşlar. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh. Hadi lan. Hadi arkadaşlar başarabiliriz. Hadi arkadaşlar. Oo, Gale. Gale. Bak. Pıs. Gel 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 gel. Hayır uçmayacağım, uçmayacağım, uçmayacağım. Buradan nereye uçuyoruz? Tam buraya mı uçuyoruz? Dur lan, dur lan, dur lan. Yapma ya, yapma ya. Oğlum yanlış yere koydum zaten şeyi. Neyse 30 kupa iyidir. İyi iyi. İyi arkadaşlar. Şimdi gelelim kimle oynasak? Kimle oynasak? Dur, Frank değil. Hadi Muhafız Rico ile oynayalım. Arkadaşlar hileli olduğu için önceki kostümleri burada oynayabiliyorsunuz.
Hadi bakalım. Bu arada kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın. Çok hızlı büyüyoruz. 32 abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. 32 abone olduk yani. 32. Hayır ya, gelme lan, gelme ya. Gelme bak, keserim seni, gelme. Oğlum niye hepsi bize uçuyor ya? Çok hızlı büyüyoruz arkadaşlar dediğim gibi. Bugün de böyle bir video çekeyim dedim. İyi yapmış mıyım? Yorumlara yazın bakalım. Ona onu şey zannettim ya. Gel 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 gel. Gel lan gel lan gel lan. Covid-19. Oğlum ya. Ah be. Eksi 90 yedik. Şimdi biz de Crow oynayalım. Hadi bakalım. Hı. Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyor.
Kakaonun kendi yağından ve çekirdeğinden üretilen %100 çikolata. Osmofa'nın yepyeni meslekler serisi karşınızda.
Hadi bakalım arkadaşlar. Açılırsa. İnşallah açılır. Tamam, açılmış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar internet kötü gerçekten ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Sizi böyle karşılamak istemezdim. Çok kötü bir internet var arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Ya ne kadar kötü bir internet. Yani böyle laf diyemiyorum ya. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Videodayım diye mi onu da bilmiyorum. Normal oyun oynarken hiç böyle olmuyor arkadaşlar yani. Ben size video çekmesem mi? Çekeceğim ne, şaka yaptım arkadaşlar. Oğlum sizin de internetiniz gidik değil ya. Ölmezsin o yüzden. Ölürsen noobsun ya. Ya nasıl bir salaksın sen ya. Üf, arkadaşlar görüyorsunuz. Crow'umuz da 35 rütbeden indi zaten. Hadi virüs bitli oynayalım. Hadi bakalım.
Hadi arkadaşlar açılıyor. Bir daha deneyelim. Bu arada 6 dakika olmuş videomuz. 7 dakika oldu videoya. Bir tane açılmadın. Video 7 dakika oldu ya. Heh, açılıyorsun. Şükür. Bundan sonra kötü cinle de oynayacağım ha. Ya ben böyle internet görmedim ya. Arkadaşlar siz hayatınızda böyle internet gördünüz mü, yorumlara yazın vallahi ya. Vallahi bu oyunu da oynayalım, bitirelim bu videomuzu ya. Çok kötü internet. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda 2 tane mega kutu açabilirim. Ya da bilmiyorum arkadaşlar. Ya 2 tane mega kutu açarım. Ya da işte kanal fotoğrafını nasıl değiştirirsiniz? Ben de bir tane YouTuber'dan öğrendim. Yani arkadaşlar onun da videosu gelebilir. O yüzden tetikte kalın, sağlıcakla kalın, evden çıkmayın. Korona yavaş yavaş bitiyor inşallah. Bu kadar. Nani gelme Nani. Olur mu? Arkadaşlar bunun adı Roboto değil miydi? Ne ara Nani koymuşlar bunun adını? Roboto değil miydi bu onun adı? Ama ben Roboto diye gelecek diye biliyordum. Arkadaşlar görün iki tane karakterin birleşimi nasıl olur. <laughs> Neyse yıkarım bu İstanbul'u. Doğdum. Selamun aleyküm babuş. Lan oha ya. Nani ne yaptın öyle? Çık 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 çık. Sıyır oradan, sıyır oradan, sıyır. Geldim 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 geldim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Selamun aleyküm. Oğlum nasıl kurtuldun El Primo, sana helal olsun ya. Helal olsun sana El Primo, helal olsun be. Adamsın be koçum ama ben kurtulamam. Özür dilerim ama ben kurtulamam. Maalesef kurtulamadım. <laughs> Neyse 30 kupa iyidir arkadaşlar ya. Sıkıntı yok o yüzden. Arkadaşlar şunun gözüne bakın ya. Yapıyor. Hava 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 yapıyor. Acaba ne alsak?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bugünlük bay bay.